NATO, Vladimir Putin'in T U doksan beş M S tipi stratejik nükleer bombardıman uçaklarını Noel günü Norveç Denizi üzerinde uzun menzilli bir uçuşa göndermesinin ardından savaş uçaklarını havalandırdı. Rusya'nın Bears, Ayılar olarak bilinen dev bombardıman uçaklarının Britanya'nın kuzeyine yakın bölgede gerçekleştirdiği uçuşun batıya yönelik bir gözdağı mesajı olarak değerlendirildiği belirtildi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rus Hava Uzay Kuvvetleri'ne bağlı T U doksan beş M S uzun menzilli bombardıman uçakları Barents Denizi ve Norveç Denizi üzerindeki tarafsız suların hava sahasında planlı bir uçuş gerçekleştirdi. Uçuş süresi yedi saatten fazla sürdü ifadeleri yer aldı. Açıklamada ayrıca güzergahın bazı aşamalarında bombardıman uçaklarına yabancı ülkelerin savaş uçaklarının eşlik ettiği kaydedildi. Rus tarafı bu uçakların hangi NATO ülkelerine ait olduğunu ise belirtmedi. Uçuş sırasında T U doksan beş M S bombardıman uçaklarına Rus S U otuz üç savaş uçaklarının da eşlik ettiği bildirilirken, NATO'nun bölgeye savaş uçakları yönlendirerek Rus hava unsurlarını yakından izlediği aktarıldı. Norveç Denizi'nin İskoçya'nın kuzeydoğusunda Norveç'le İzlanda arasında yer aldığı hatırlatıldı. T U doksan beş M S uçaklarının ilk kez bin dokuz yüz ellili yıllarda uçtuğu, ancak hala Rusya'nın nükleer üçlüsünün kara, deniz ve hava konuşlu nükleer kapasitesinin önemli unsurlarından biri olduğu ifade edildi. Propeller, pervaneli sistemle çalışan T U doksan beşler, dünyadaki tek pervaneli stratejik bombardıman uçağı olma özelliği taşıyor. Öte yandan söz konusu uçakların Ukrayna'da yıkıcı konvansiyonel füze saldırılarında da kullanıldığı, Rusya'nın son dönemde düzenlediği ağır füze saldırıları sırasında NATO'nun benzer şekilde alarm seviyesini yükselttiği belirtildi.